IT alanındaki yetişmiş insan kaynağı ihtiyacı çok uzun zamandan beri dünyanın ve Türkiye'nin gündeminde olan bir konu.
Her iş koluyla, her yaşam alanıyla ilgili yazılım çalışmaları, veri çalışmaları ihtiyacı oluyor. Bu tabii büyük bir talep anlamına geliyor. Yetişmiş insan gücünün karşılayabileceğinin çok ötesinde. Dijital dönüşümün etkileriyle başa çıkabilmek için gerekli alanlarda yetkin insan sayısını hızla artırmamız çok kritik bir aşama.
Firmalar da bu ihtiyacı olabildiğince hızlı gidermek için birçok farklı alternatif çözümlere gidiyorlar. Bu durum bazen günü kurtarmak adına kök sorunu çözememe gibi problemle de firmaları, sektörü karşı karşıya bırakıyor.
Bilge Adam bu konuyu çok uzun zamandır gerçekleştiriyor. Bu da hem kendi şirketlerimiz açısından, bir yandan hizmet verdiğimiz müşterilerimiz açısından çok önemli bir çalışma.
Bu zamana kadar çok fazla yazılım işi yaptık. İlk önce kendi eksiklerimizi kapatalım ve kendi developerlarımızı yetiştirelim amacıyla SDB'ye başladık. Arkasından bunu müşterilerimize de duyurduk. Bu programı yine onların istediği ölçüde customize edip onlara özel developerlar yetiştirmeye başladık.
Bu program kapsamında bizler mühendislik alanlarından mezun arkadaşlarımızı ilgi duydukları teknoloji alanlarına bağlı olarak daha hızlandırılmış, daha kapsamlı, daha derinlemesine yetiştirmeyi hedefliyoruz.
Üniversite süreci boyunca yani meslek hayatı nasıl ilerler, ben nasıl daha iyi bir mühendis olabilirim, bunları ben nasıl meslek hayatında uygulayabilirim, bu tarz konularda çok eksiklik yaşıyordum.
Üniversitede belirli eğitimleri veriyorlar ama aslında sektöre hazırlamıyorlar. Tam olarak bir projenin içinde olmadığın sürece acaba ne kadar iyiyim ya da ne kadar yapabiliyorum bunu göremiyorsun.
Burada tabii hem eğitim firması oluşumuzun avantajını kullanıyoruz. Çünkü arkadaşların gerçek hayattaki sürece hazırlama anlamında en doğru, en detaylı eğitim veriyoruz. Hem de gerçek hayattaki firmalarda karşılaşacakları problemler, yapacakları uygulamalarla ilgili program boyunca sürekli kendilerini buna hazırlıyoruz.
Bu programa katılan her genç kendini bu programın belki de kahramanı olarak hissederek mezun oluyor burada. Burada aldıkları sorumluluk, deadline'lı çalışma, projelerin uzunluğu ya da yaşayabilecekleri krizler hepsi gerçek hayatı hazırlamak üzere tasarlanmış demo ortamı. Dolayısıyla da en büyük artıları bu.
Yetiştirme programlarımızda gün gün aslında planlarımız belli oluyor. Bir katılımcı hangi gün ne yapacağını çok iyi şekilde biliyor. Eğitmenimiz konuyu anlatmaya başlıyor. Konu anlatıldıktan sonra da o konuyla ilgili pratik yapmak oluyor kesinlikle. Örnekler gösteriyor. Daha sonrasında çok fazla sayıda katılımcı örnekler yapmaya başlıyor.
Program 2 ay kadar sürdü bizde. Bu 2 ay içerisinde hafta içi her gün eğitimimiz oluyordu. Bu eğitimler sabah saat 9'da başlıyordu. Akşam 6'ya kadar devam ediyordu. Sabahları hocamızla bir araya gelip ne yapmamız gerektiğini konuştuğumuz bir toplantı yapıyorduk. Eğer var olan bir proje üzerinde çalışıyorsak projede hangi aşamadayız onları gösteriyorduk. Eğer yeni bir projeye başlayacaksak da bir briefing veriyordu bize. Biz de ona istinaden çalışmalara başlıyorduk. Daha sonrasında gün içerisinde belki bir veya iki defa daha toplanıyorduk. Hani herhangi bir sorunumuz varsa diye.
Bizim eğitim dönemi tamamen pandemiye denk geldi. Eğitim tamamen online gerçekleşti. Çok yoğun bir eğitimdi. Akşamları ödev de veriliyordu. Gün içerisinde hocamız bizim yaptıklarımızı kontrol ediyordu. Bireysel grup halinde çalışmamıza izin vardı. Normal bir projede olması gereken neyse eğitim de o şekilde ilerledi. Daha sonrasında zaten eğitimi tamamlayıp iş hayatına başladık.
Bootcamp'i tamamladıktan sonra da Turkcell'de çalışmaya başladım. Turkcell'in içerisindeki CMS platformunun yazılım geliştirme tarafında çalışıyorum şu an. SharePoint tabanlı, C# tabanlı bir yazılım geliştiriyoruz. Ayrıca JavaScript kullanıyoruz. Şu an temel olarak bu iki dilde yazılım geliştiriciliği yapıyorum Turkcell'de.